Yiğit, şimdi izleyicilerimizle ben konuştum. Arkadaşlara diyorum ki arkadaşlar sizce Yiğit burada atlayabilir mi? Bence atlayamaz.
Hayır atlayamam. Bence de atlayamam.
Bence de atlayamaz. Arkadaşlar peki ben atlayabilir miyim?
Bir dakika Efe. Buradan suya mı?
Buradan karşı suya.
Karşı suya derken şu havuza değil mi?
Ya şu havuza. Evet havuza. Atlayabilir misin? Atlarsan sana 1000 lira vereceğim Yiğit.
1000 lira mı? 1500 anlaşalım.
Ya 1500 olmaz, 1000 lira var. 1000 lira vereceğim.
İyi tamam. 1000 lirasını anlaştık.
Arkadaşlar Yiğit sizce atlar mı? Atlar diyenler arkadaşlar yorumlara yazsın. Atlayamaz diyenler yorumlara yine yazsın arkadaşlar. Bakalım kimler atlar kimler atlayamaz diyor. Bence atlayamayacak arkadaşlar yani. Hadi bakalım. 3, 2, 1 koş.
Bir dakika. Bir dakika.
Heh.
Sayınca heyecanlandım. Dur. Tekrar tekrar.
Tamam bekliyorum. 3, 2, 1. <laughs> Arkadaşlar Yiğit yapamadı. Ben yapacağım arkadaşlar, ben yapacağım. Haydi bismillah. Oh. 1, 2,
Yardımcı ol.
Allah. Arkadaşlar tam atlayamadım ama yani atlamış sayılırım yani. Tam şuraya atladım arkadaşlar, şu gördüğünüz yere. Allah.
Bir git ya.
Lan ne bana vuruyorsun eşeğe bak.
<laughs> Bir git ya. <laughs>
<laughs> Ha, Yiğit peki sen burayı biliyor musun? Tıkla.
Sakın tıklama.
Gel tıkla tıkla. Geç oraya.
Hı.
<laughs> Arkadaşlar geldim.
Lan. Ah ah.
Lan!
<laughs>
Lan lan lan! Yiğit neredesin?
Efe havuza düşüyorum.
Allah! <laughs> Arkadaşlar Yiğit var ya bayılıyordu.
<laughs>
Az kalsın var ya şeye düşüyordu. Arkadaşlar bugün arkadaşlar ben büyücüden bir tane şey sipariş ettim arkadaşlar, yani büyü. Bayağı güçleneceğim arkadaşlar, kaslanacağım.
Efe.
Ha söyle.
Ben de istiyorum, ben de istiyorum. Bana ne?
Tamam deneyeceğiz işte Yiğit. Benim üstümde olursa sana da alırız yani.
Hayır, senin üstünde olursa değil. İkimiz de alacağız, deneyeceğiz. İkimiz deneyeceğiz.
Ya ama şimdi
Hatta ikimiz deneyip savaşalım.
ya biz birbirimize savaşmayacağız Yiğit. Boks ringi açılmış. Boks ringine dövüşeceğiz.
Harbi mi?
Evet ama işte bakacağız.
Tamam.
Biraz hile gibi olacak ama yapacak bir şey yok artık. Büyücü hazırladın mı bro?
Ne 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 ne.
Efe hazırladım tabii la. <laughs> Ulan var ya.
Selamünaleyküm büyücü.
Aleykümselam lo. <laughs> Ulan var ya.
Ha, Aslan abi.
Bugün bayağı mutluyum ha Yiğit.
Büyücü. Abi sen bana normalde güvenmiyordun da sana bir dans yapıyorum. Hazır mısın?
Ha yap bakalım.
Bak bir anda bak. İzle. U u u ca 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 ca.
Abo. <laughs> Yiğit oğlum bugün çok mutlu olacağım bir şey oldu. Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu abi?
Benim sevdiğim kadın kocasından boşanmış.
Harbi mi abi?
Evet oğlum evet. Çocukları var ama olsun. Ben onların babası olurum.
Abi sen kocalı birisini neden seviyorsun ki?
Harbiden büyücü sen de delirdin mi ya? Çocukları varmış bir de Yiğit.
Ayıp etmişsin.
Çocukları varmış.
Duydun mu?
Çocukları var mıymış?
Evet çocukları varmış. Ben baba olurum diyor. Ulan büyücü sen delirdin mi? Neyse neyse. Şimdi sen bana büyüyü at da ben şu büyüyü bir deneyeyim.
İyi tamam atıyorum hadi bakalım. Bugün bedava ya bendensin. <laughs>
O.
Ulan büyücü var ya helal olsun. Arkadaşlar bakın verdi güçlenme büyüsü. Yiğit gel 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 gel. Hadi gel.
Geldim geldim. Bir dakika bir dakika.
Gel gel oğlum bak bunu gizli bir yerde denememiz lazım ha.
Bir dakika.
En gizli yer bence neresi biliyor musun? Burası gel. Gel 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 gel. Vallahi burasıdır. Gel şimdi. Heh. Lan neredesin?
Neredesin ki?
Nereye gittin? Lan arkadaşlar Yiğit nereye gitti?
Ya sen neredesin?
Oğlum ben otoparktayım.
Ha, bayağı gizliymiş Efe.
Gel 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 gel. Tabii oğlum gizli gel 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 sen gel. Bak gel. Gel. Heh, gir içeri. Tamam. Al bakalım bak. Güçlenme büyüsü ha. Haydi bismillah arkadaşlar. Oh, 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 oh. Lan bir güçlü hissediyor musun Yiğit sen? Arkadaşlar burada kaldık. Şöyle neyse uçalım. Tamam arkadaşlar şimdi boks ringinden bizi çağırıyorlar. Gideceğiz onlarla dövüşeceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar. Acaba ben mi kazanacağım Yiğit mi daha güçlü oldu bakalım. Yiğit sen bu dövüşe hazır mısın?
Efe, bir şey söyleyeyim mi sana? Bir dakika beni dinle.
He söyle.
Acayip güçlü hissediyorum kendimi.
Ben de kendim bayağı güçlü hissediyorum arkadaşlar.
Bak şu an var ya şu yürüyüşü yapmak bak. Bak şu yürüyüş bak. Görüyor musun? Havalı yürüyüş.
Ya Yiğit ben de bir şey zannettim ya. Arkadaşlar bu harbiden delirmiş ha. Neyse haydi bismillah.
Efe ilk kim çıkıyor?
Ben çıkıyorum ben. Evet sayın seyirciler.
İşte bu.
Efe Berke.
Maç başlıyor. Düt düt düt.
Evet. Yiğit sen şimdi burada dur.
Düt düt.
Burada dur hakem olarak bir şey olursa yaparsın.
Tamam ben şimdi sizi şey yapıyorum. Zınk yapacağım, başlayacaksınız.
Tamam haydi.
Dur şu kapı açık kalsın da ben kaçayım.
Oğlum seni manyak yapacağım ha.
Oğlum sen kimi manyak yapıyorsun ha? Sana bir şaplak çekeceğim bayılacaksın.
Şşş, hop hop, gerilim yaratma. Köşene geç, köşene geç.
Ha.
Köşene geç kardeşim. Köşene geç.
Konuşma hadi hakem başlat.
Efe.
Hadi başlat. Tamam tamam Yiğit hadi onu paramparça yapacağım ha.
Efe. He. 3, 2, 1, bum.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Seni var ya maymun edeceğim lan. Maymun edeceğim lan. Lan Yiğit. Yiğit.
Dur.
Oh. 3, 2.
Hadi. İşte bu.
<laughs> Karşıma getirin.
Kazanan elini getir, elini getir, elini getir. Yanıma gel.
Getirdim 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 getirdim. Kazanan Efe Berke.
Helal olsun.
Helal olsun. Ya işte siz ne sandınız Efe Berke'yi?
Helal olsun.
Bak bu var ya bu. Boom.
Ya işte hadi karşıma daha fazla getirin kardeşim. Hepsini getirin, hepsini manyak edeceğim. Şaplak yapıştıracağım hepsine.
Ya Efe.
Heh.
Efe bende, bende.
Tamam tamam sakin ol Yiğit. Ben yenilince sen yapacaksın işte onunla. Ben illaki yenileceğim yani. Hadi bakalım arkadaşlar. Getirsinler karşıma. Hadi hadi.
Efe.
Arkadaşlar karşıma bu adamı getirdiler. Ama ben bunu da parçalayacağım. Göreceksin oğlum. Sen bittin. Sana bir şaplak çekeceğim bayılacaksın. <laughs>
Şşş, köşene geç, köşene geç.
Geçtim geçtim hadi. Hadi.
Kal orada, otur oraya.
Ya ooo ne oturuyorum arkadaşlar. Ben oturmayı pek sevmem ki. Oturalım bakalım.
Takım, hazır mısın?
Hazır herhalde. Konuşmuyor ama bayağı artist ha Yiğit, görüyor musun?
Pişt, usta cevap versene.
Yiğit harbi konuşmuyor ha. Bu bayağı artist.
Hazır mısınız beyefendi?
Her zaman kardeş. Geç bakalım.
Sendeyiz. 3, 2, 1.
Bendesin.
Bım bım bım.
Ya Allah bir sana. Lan al bakalım sana. Al bakalım. Oğlum. Ay, Yiğit ölürüm. Ölürüm. <laughs> Oh. Arkadaşlar bir kalbim kaldı. Bu adam bayağı zorladı.
Pım pım pım.
Evet. Evet sayın seyirciler.
Pım pım pım.
Benim karşıma kimse ama kimse gelemez.
Dünyanın en iyisi.
Evet. Mike Tyson'ı döven adam.
Efe Berke.
Berke. Ya arkadaşlar övmek gibi olmasın ama yani bu kasları biz boşuna yapmadık.
Pım pım pım.
Biz bu piyasada yeni gelmedik, geri geldik.
Geri gel.
Helal olsun.
Hatta geri de gelmedik.
Helal olsun. Helal olsun.
Daha yüksek, daha yüksek, daha yüksek.
Helal olsun.
Efe, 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 Efe.
Efe, Efe. Ya arkadaşlar var ya ben bir gaza geldim var ya, benim karşıma kimi çıkartırlarsa çıkarsın ben manyak ederim burada var ya. Ba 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 sağ kroşe sol kroşe çak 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 Mike Tyson'a gelirmiş şak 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 yaparım bir tane arkadaşlar. Oo, biraz dinlenelim arkadaşlar, yeni rakip gelsin. Oh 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 oh.
Kralını yeriz lan.
Aynen kralını yeriz yani, hiç sorun yok. Arkadaşlar bu karşıma getirdiler ama
İşte karşısına geldi. O büyük rakip.
Yiğit. Yiğit hadi başlat Yiğit.
O usta rakip.
Konuşulmasını ben istemiyorum Yiğit. Başlat da yumruklar konuşsun.
Oturur musun? Şşt.
Ya of ben dinlemiyorum.
Karşı tarafı da kendinize. İşte o geldi. Kendini yüce gören. Efe'den de üstün gören. İşte
Yuu, yuu.
Yuuu yuuu.
bağırışlar geliyor.
Yuu, yuu.
Kendinize güvenin. Herkes bu maçı kazanabilir.
Efe, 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 alkış.
Bir yanda Efe Berke,
Ya.
bir yanda Mike Tyson.
Ya Mike Tyson yerim, gel lan buraya. Gel lan sen kimsin lan?
Allah!
Kimsin lan?
Oh!
Ha? Ha kimsin oğlum? Kimsin oğlum? Ha?
Dövüş devam ediyor. Efe...
Aa!
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yuladığınız adam Mike Tyson ve bu maçın galibi oldu.
Lan Efe ne oldu arkadaşlar ya?
Oo, oley!
Ulan nasıl oldu bu ya?
Oley! Oley!
Efe gitti ya, Efe gitti ya.
İşte.
Of olamaz ya.
Ulan o kadar para yatırmıştık ya.
Yuu, yuu.
Rahat olun. Yeni bir yarışmacımız var.
Kimmiş o?
Hemen çıkartıyorum sahaya.
Aa, ulan her yerim ağrıyor ya. Adam beni iyi patakladı ha. Yiğit. Ulan Yiğit.
Heh.
Dayak yedim ya.
Usta ben de tam kendimi sahneye çıkartıyordum he.
İyi iyi hadi bakalım çık.
Hazır mıyız?
Güveniyorum sana. Hazırız. Evet sayın seyirciler.
Bu sonucu yapmayacağım.
Karşınızda Yiğit.
Bum bum bum.
Hadi. Evet. Mike Tyson acaba yenebilecek mi yoksa dayak mı yiyecek? Evet, başlatıyorum. 3, 2, 1, tang tang tang.
Bum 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 bum.
Evet arkadaşlar, Yiğit sağ kroşeleri sol kroşeleri vuruyor. Yiğit birazdan dayak yiyormuş gibi gözüküyor. Yiğit vuruyor. Yiğit de gitti. Arkadaşlar Yiğit'i de bayılttı. Bu adam halis mi?
Bekle.
Bu adam halis mi arkadaşlar? Yiğit tekrar denemek istiyor. Yiğit gelsin ama arkadaşlar bu adam bayağı güçlüymüş ya. Benim bu büyücüden aldığım iksir Allah kahretsin hiçbir şey yaramadı.
Efe, Efe.
Dolandırıldık ha, söyle.
Bu büyük boşa gitti, boşa.
Ya tamam hadi Yiğit, hadi çık, hadi hadi rezil olduk, hadi çık, hadi şunu döv. Hadi.
Tamam.
Evet arkadaşlar, rövanş maçı için herkes bahislerini arttırsın. Mike Tyson mı Yiğit mi? Ben arkadaşlar Mike Tyson'a veriyorum, Yiğit dayak yediği için.
Hazır mısın oğlum? Hazır mısın lan?
<laughs> Evet hemen köşene geç, köşene geç, köşene geç, köşene geç, köşene geç.
He? Ne diyor Efe? Ayıp ettin Efe.
Evet köşene geç. Evet.
Bitti oğlum bu herif bitti bak Efe, gördün mü elindekini bak.
Hayır Yiğit, hayır saçmalama. Öyle bir şey yaparsan hayır atılırsın. İzleyiciler görür, saçmalama.
Göstermeden göstermeden.
Hayır hayır olmaz Yiğit, öyle bir şey yap. Sportmence de bir saçmalama. Hadi 3, 2, 1 fight dan dan dan.
Tamam ya.
Evet arkadaşlar Yiğit bir tane vuruyor. Evet Yiğit'e, evet Yiğit güzel gidiyor. Yiğit bayağı iyi gidiyor. Hadi Yiğit sakin vur, sakin Yiğit, sakin. Sakin bayılma. Evet helal olsun. Yiğit. İşte şampiyon. İşte gönüllerin düşmanı.
Yiğit, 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 Yiğit.
Çata çata.
Helal olsun. Tebrik ediyoruz arkadaşlar.
Oo,
Yiğit'i tebrik ediyoruz arkadaşlar. Yiğit bu işi başardı. Yiğit güzel bir dövüş sergiledi.
ne oldu?
Aferin Yiğit, aferin.
Yenilirdim hani.
Yenildim falan değil oğlum. Milleti gaza getirdin. Herkes işte parasını kaybetti. Bize para kazandı. Salak. Allah Allah ya.
Ha.
Neyse arkadaşlar, yeni dövüşçü rakip için o zaman alkışlarınızla geliyor Rocky Baba. Evet sayın seyirciler, Rocky.
Efe.
He.
Oğlum emin miyiz lan?
Bilmiyorum ki Yiğit. Bekle bekle. Gel şurada 2 dakika taktik vereyim ben sana. Yiğit şimdi buna dayak yemem lazım. Bu adam bayağı iyi. Bunu biraz yani uzaktan yapıştırman lazım.
Atlarsak beni var ya. Bak canım zaten çok acıyor. Dedim ki beni çok pis dövdü birincide ya.
E beni de dövdü, ne yapayım Allah Allah ya. Yiğit bak dikkatli oyna. Bu adam çok güçlü ha. Baksana adamın kafası yeşil. Bu arada sana bir yapıştırdım bir de boks eldivenleri falan. Bu bayağı profesyonel.
Efe görmüyor musun? Bayağı profesyonel gelmiş. Neyse Efe. İyi.
Deneyeceğiz deneyeceğiz. Neyse hadi bakalım. Evet sayın seyirciler. Bir köşede Yiğit, bir köşede Rocky. 1, 2, 3, fight! Fight! Arkadaşlar Yiğit'in gözlükleri bulandı. Fight fight! Dövüşün dövüşün!
Evet arkadaşlar, Rocky saldırmamak istiyor. Evet, Rocky geliyor ama Yiğit de güçlü. Yiğit biraz uzaklaştırıyor Rocky'yi, evet. Evet, Yiğit teker teker vursa daha iyi işler yapacak. Oo, Yiğit yenildi arkadaşlar. Yiğit yenildi. Şimdi ben geçeyim de şu Rocky'yi bir yeneyim arkadaşlar.
Geliyorum oraya.
Şimdi sıra bende. Haydi bismillah. Rocky, sen benim arkadaşımı dövdün ama benden dayağını yiyeceksin.
Bekle bekle.
Sana var ya bir tokat patlatacağım. Osmanlı tokadının gücünü göreceksin, tamam mı? Arkadaşlar bu Mike Tyson'ı, ay pardon, Rocky Balboa'yı tek tokatla bayıltacağım. Yani bu Rocky Balboa ise bizde Türk Efe'yiz yani. Osmanlı'nın gücü. Osmanlı'nın torunu.
Diyorum.
Efe. Evet, sistem.
Sayın seyirciler. Sayın köy halkı.
Evet, dinliyoruz.
Say şehri üyeleri.
Evet.
Daha deminki birazcık hırpalanmamdan sonra şu şahsi kişiye Hasan kardeşimin döveceğine inanıyorum.
Evet.
Ben de inanıyorum.
Vallahi biz pek inanamıyoruz, kusura bakmayın.
Resmi ve güzel bir maç olmasını diliyorum.
Ama yani
Tüm Style şehri sahiplerinin, tüm Style şehri mülk sahiplerinin hepsinin de Efe'ye basmasını
Türk olduğu için Türk'ün gücünü savunacağız ve basacağız.
istiyorum.
Yaşasın Türkler!
Aynen öyle.
Yaşasın Türk ordusu!
Efe.
Yiğit başlat, gaza geldim Yiğit. Yiğit başlat.
Hadi.
Hadi.
Bir tarafta Rocky Balboa, bir tarafta Efe Berke. Hangisi daha güçlü? Bunu bu ringin içindeki her şey karar verecek.
Hadi Yiğit, hadi başlat.
Maçın başlamasına son 3, 2, 1. Bing bing bing.
Ya Allah bismillah. Osmanlı'nın torunu. Nereye gitti?
Ve
Efe! Alkış! Osmanlı'nın torunu!
herkes sessiz, herkes sessizlik, sessizlik lütfen, lütfen. Ben size o Türk'ün gücünü göstereceğim dedim ve haklı çıktım.
Efe Berke. Aa Yiğit.
Bu yarışın kazananı Efe Berke.
Ah arkadaşlar.
Bu ringin sahibi. Ha?
Aa, arkadaşlar her yerim çok fena ağrıyor ha. Yiğit orada konuşma falan yapıyordu da fena canım acıdı yani.
Efe.
Var ya bir tokat patlattım arkadaşlar, elim çıktı zannettim ha.
Efe. Efe.
Ne oldu?
Ya oğlum dursana, çok hızlı gidiyorsun zaten, kemiklerim ağrıyor.
Ne yapayım oğlum, benim de ağrıyor. Arkadaşlar biraz iyi dayak yedik sanki ha.
Efe, Efe dur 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 dur. Gel bir tur havuz yapalım.
Evet arkadaşlar, videomuzu havuzda bitirelim. Neyse Berke ailesi, bugünlük videomuz bu kadardı. Sağ ve soldan çıkan videoyu unutmayın. Ortadan kalmayı unutmayın. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayın tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum. Ailemiz aradığımız görüşmek üzere ve bay bay.